Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size gördüğünüz gibi dış ses olarak merhaba diyorum. Bugün Ters Ev'e gittik. Çocuklar çok merak ediyordu. Erkilet'te burası.
Bayrağı ters yapmamışlar.
Evet, evin gerçekten gördüğünüz gibi her yeri ters.
Bayrak nerede? Ha orada.
Yani en ince ayrıntısına kadar her şey düşünülmüş ve her şey ters. Giriş ücretli. Küçükler on lira, büyükler on beş lira.
Evet, tersine geldik bakalım.
sıfır dört yaş arasına ücret alınmıyor.
Girmiş.
Bizim Ömer'den almadılar. Biz iki çocuk ve ben o üçümüz girdik. Girince inanılmaz bir baş dönmesi oldu.
Girişi nereymiş?
Kimse ayakta duramıyordu zaten doğru düzgün. Ama evde olabilecek her şey, hani en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş her şey var.
Ay Ömer kepçe mi ilgini çekti? Bak eve bak.
Güzel, değişik bir yerdi. Çocuklar da değişik oldu. Şu merdivenden girer girmez mesela direkt başınız dönüyor.
İşte burası da girişi.
Ayak, ayakta duramıyorsunuz yani.
Evet.
Biraz görüntüler çok net değil çünkü çok kalabalıktı ve başım döndü. Çok net çekemedim ama yine de bunu sizinle paylaşmak istedim.
Ömerciğim bekle biraz.
Siz de eğer merak ederseniz gidip ziyaret edebilirsiniz.
Oo, içerisi de kalabalıkmış.
Videomu izleyen arkadaşlardan da ricamdır. Ee, kanalıma abone olursanız çok memnun olurum.
Büyükler on beş, küçükler on.
Beni desteklerseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler. Hoşça kalın.
Niye girince başım döndü onu anlamadım.
Ben ters yatağa gideceğim.
Ömer beni bekleyin.
Anne ters evet. Şeye gidiyorum.
Gelin şuraya bakalım.
Hadi buraya gidelim.
Siz girin hadi. Geç.
Tavanda niye yürüyor?
Burası tavan.
Tavanda niye yürüyor?
Evet, şu an tavanda yürüyormuşuz hissi var. Gel.
Aa evet. Kaydım.
Ay başım dönüyor.
Ben de yatak nerede diyordum, girdiğimde gördüm.
Haydi çıkabilirsek çıkalım.
Oradaki ters yatağa gidiyorum.
Oğlum sırasıyla gezelim, bekle.
Şey yok.
Burası banyo. Gel hadi.
Allah!
Klozete bak Ömer.
Aa, anam duvar, duvar yıkılıyor sanki.
Isıtıcı. Banyo dolabı. Ay her şey ters.
Ben her şeye dokunabiliyorum. Ters değil ki, bu normalde de güzel olmuyor. Anne bak. Banyo yapacağım. Bıcı bıcı bıcı. Allah. Allah. Ben geçeyim mi? Anne
Burak bak. Buralara hadi.
Burası bitti hadi. Yavaş yavaş, ben gelemiyorum yavaş. Çok başımız döndü burada. Niye böyle oldu? Yavaş. Hii, anam.
Ben bu yap yeter. Evet. O hayatta böyle bir şey.
Girenin başı dönüyor yalnız.
Gitmek kolay ya.
Ay çok fena. Ablanın yanına git. Burası da yemek masası. Giriş kapısı. Gelin Ömer, ne yapıyorsun? Gel şu yana. Kardeşin elini bırakma İnci. Önce ben bir şöyle dolanıp videoyu çekeyim, tamam mı? Bu arada bak bu da çalışıyor İnci.
Ben de burada dedim. Şunu alsam aşağıya ayağa dökülür mü acaba?
Başımızın üstünde. Bak ekmek dolabı. Her şeyi düşünülmüş ince ince, bakın evyesi, üzerindeki bulaşıkları. Buzdolabı açılıyor.
Bakayım anne.
Açılıyor. Aa! Buzdolabının içi bile ters. Gelin oturma odasına gidelim. Mutfaklar da güzelmiş. Aa bak burası da çocuk odasıymış. Bak her şey ters.
Dur yavaş. Anne yavaş. Merdivenden nasıl ineceğiz anne?
İneceğiz dur.
Ya ben
Çıkalım mı? Duralım mı? Ne yapalım?
Çıkalım.
Gezdik bu kadar. Bir de şuradan bakalım.
Seveni alıyor da kalbimi acıtıyor dünya.
Çık.